Merhaba arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizlerle beraber parkur bölümünü oynuyoruz. Ee, şuradan şöyle alt şey e, demir takım set alalım. Şöyle şapka almayı bir giyinelim şunları. Şöyle kılıcı da elimize alalım. Kılıç niye koydularsa galiba en sonunda savaşacağız. Ama çok zor bir harita bu. Ben çok zor geçeceğim yani. Bugün geçemezsem başka videoda e, yani bugün geçemezsem belki bu, bu videoyu atmam. Ben en son şu tahtaların oraya kadar gelebildim. Orada düştüm. Şu ilerideki tahtalarda kalmıştım en son. Aa, işte hep burada kalıyorum. Bir daha almayayım elbise. Zaten gerek yok. Herhalde o hani düşen elbiseleri o ateşin içinden geçip almak için bir dahakine denerim. Abi çok zor. Çok güzel bir harita ama. İnternetten buldum. Yani ben bu haritayı çok sevdim. Da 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 da. Oley. Asıl mesele şurası. Oradan hadi atladım diye. Nasıl dönüş yapacağız? Hayır ya. Orada duruyorum ben hep. Dur bir şu el, altın şey demir elbiseleri alak. Şunları bir giyinek. Tamam. Gidelim. Girilmiyor ki. Niye girmedi? Bir daha deneyeceğim de. Sönsün bir. Tipime bak. Neyse biz gidelim. Ne ara akşam oldu hiç?
Ya ama çok zor bir harita. Çok güzel ama çok da zor. Eğer bu, bu videoda yapamazsam biraz alışıp yani baştan çekerim videoyu. Bunu ama yine de atarım. Bu da bu bütün videoları sildim, ben baştan yükledim. Aa, iki kez tıklamayı unuttum ya. Şu şeyleri alak. Golden Apple olsa keşke ya. Çok güzel olur Golden Apple olsa. Böyle geçmeye çalışacağım. Oh geç. E niye çıktı şimdi o? He, ben tırmandım. Ondan herhalde. Vallahi bu son hak. Ayakkabı da yok yani, tam set bile değil. Niye oradan yukarı? Ne kadar yukarıda o? Niye öyle ki?
Muhammed şu laptopunu alsana oradan anne.
Deneyeceğim tekrar. Yani geçene... Aa! Bir dakika. Ee, ben ilerisini çok merak ettim. Creeper. Burası da parkur. Burayı da çekeceğim. Hazırladım ben her şeyi. Ben... Bak hepsi orada. İleriye merak ettim. Bir dakika deneyeyim bir. Diyelim buraya geldik. Bir dakika. Diyelim ki buraya da geldik. Şöyle zıpladık. Aa, dur. Hadi diyelim. Geçtik geçtik. Hayır hayır hayır. Çok zor ama çok da güzel bir harita. Böyle geldik. Gittik. Kilitli bir kapıya geldik. Vay. Te ben tutulmuşum. Burayı da geçtik. Buraya da geldik. Bir dakika, burayı survival'a çevirip bakacağım ne var.
Uuu, uuu, diamond. Oha lan. Yuh. Thanks for playing. Now you are nerd. Vay be. Abi. Yuh. Ödüle bak be. Ödüle bak abi. Yuh ya, çok şaşırdım ben. Yuh. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, geçemedim. Bir daha artık bir dahaki videoya kaldı arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Ya bu videoya iki bin like atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Paylaşırsanız çok destek atmış olursun bana. Ee, dediğim gibi çok iyi olur arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum yapın. Ne yaparsanız yapın. Ee, işte böyle. Ee, ama paylaşırsınız gerçekten çok yararlı olur bana. Lütfen paylaşın. Görüşmek üzere. Bay bay.